Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Prime Beatrix kostümünü deniyoruz. Önceki videoda bildiğiniz gibi Prime Granger denemiştik. Aradan böyle bir yarım gün <laughs> geçti. Bu sefer de başka bir arkadaşımın hesabına geçip Prime Beatrix'i göstermek istedim sizlere. Yalnız bu adam beni çok pis darlıyor. Yine maça geride başladık her videoda olduğu gibi. Ha, bir şekilde düzeltip halledeceğiz. Artık bizim zaten kanalımızın olayı bu oldu. Her maç video geride başlıyoruz yemin ediyorum. Neyse beni aşırı darlıyor ama bir şekilde dediğim gibi halletmem lazım. 4 levelden sonra da çok daha rahat ederim. Hadi artık sniper ya. Beni adam feci şekilde dürtüyor biliyor musun? Vurdum bir tane. Hesap benim değil. O yüzden kontroller bir ucundan zorlayabilir ama halledeceğiz. Bana farm aldırtmayacak.
Dad, did you see the star I ignited for us?
Base mi atsam ya? İyi, onu itersen sıkıntı yok ya. Adam aşırı önde oynuyor bu arada ama takım gelip düşüremiyor. Biz de levelde falan çok geri olduğumuz için bir şey yapamayacağız. Allah Allah oğlum, ultini bozarsın sandım öyle yapınca ya.
Ignite the star!
Anam elimden kaydı. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben zaten base atacaktım. Kendi kendine hasar yetti kendine. Buraya flash atmaz herhalde. O kadar da sapık bir adam. Bir şey söyleyeyim mi? Çok boş yerlerde oynuyor ya. Takım görse.
Come on, be a
Baksana adamın abartı seviyesi hiç normal değil. Ve gördü düşürdü yani. Bu hiç normal bir gameplay değil yaptıkları. Önde olduğu için kendine güveniyor. Ve düşüyor. Güzel. Biz late'de belki bir şeyler çıkarırız. Takım 1-7 oldu. Ya ben tek maçta bitirmek istiyordum ya. Biraz acelem vardı. 1-8 oldu. Ben konuştukça ölüyor takım. Ne yazık ki sanırım bu maçtan bir şey cacık çıkmayacak ama yine de deneyelim. Git şuraya ya. Takım yine direkt böyle altta FF'le tribine girdi.
one head! My weapon fire, just as the star
Şuradasın. Oğlum ya. Oğlum hareket edince oraya gider sandım ya. Ben silahımı değiştirebilir miyim izninle kanka? Şunu şöyle yapalım. Şunu da. Aha. Uf, çok güzel. Öyle girilir mi oğlum böyle çalıya Beatrix varken çalılara mı girilir be? Çok güzel oturdu ya. Yemin ederim içim rahatladı. Bizim takımda sağ olsun ben dayak yerken gelmeyip de ben öne geçen niye geliyor anlamıyorum ama yine de canları sağ olsun en azından geliyorlar. Ben bu kuleyi seriden sömüreyim. Adamlar buradan çıkmayacak. Takımdan bir cacık olmayacağı anladılar galiba. Benimle oynuyorlar. <laughs> Ya hadi Beatrix ya. Oğlum oto basıyorum nasıl oraya atıyor ya? Saldırısım aşırı yavaş bu arada. Fark etmişsinizdir. Beatrix şu an mental damage yemiş. Beatrix benim. LS yemiş. Flash'ım var. Sen öyle bana yaklaşırsan yiyeceğim pompalıyı. Yine. Ama ben öyle bir yere giremiyorum kanka ne yazık ki ya. Biraz abartıyorsunuz sanki ya. Ne dersiniz? Baksana da girdiğiniz yerlere. Ben oraya nasıl gireceğim? Böyle dolaşıp dolaşıp girmeyi deneyeceğim. Yandan sağdan soldan. Güzel.
Şu silah değiş ya. Şuna da şöyle bir ulti denemesi. Ama tutmadı. Ya flash çok tersteymiş biliyor musun ya? Benim flash'ım normalde biraz daha üstlere doğruydu. Bir de biraz daha büyüktü tuşlar. Bir flash atamayacağım diye... Oğlum ne oluyor lan? Beatrix uçmaya başladı. Flash atamayacağım diye çok korktum. Hata atmayayım diye bekledim. O yüzden aslında 2'de 2 varken bir kill'le şey yapmak zorunda kaldık. Ulti efekti aşırı hoşuma gidiyor şu kostümün ya. Vallahi çok güzel efekti var kostümün. Hop hop hop. Bir tane daha vurabilir miyim? Hop. Bu arada çok güzel öne geçtim şu anda ama Kadita falan şöyle bir şey yapacaktı belliydi zaten ya. Ya ben ikinci skill'im bekleme süresi diye dedim gelir o yapana kadar. Ya bak kendi ağzımda dedim Kadita yapacak diye. Diyorsan niye yürüyorsun üstüne ya? Bir enayi ölüş geldi bizden. <clears throat> Bizim YZ'de Gökkıran var. Alo 04 YZ'de Gökkıran var. Hayatımda gördüğüm en kötü takım olabilir misiniz siz acaba? Ne dersiniz? 0-4, 1-3, 1-2. Yemin ederim çok rezil bir oyunsun sen ya.
I love it when competitors assemble.
Ultilesem oynayacak kimse yok buraya. Boşa ultimi atmayayım bari de lane'de kullanayım. Farmlayı aldırtmazlar birazdan bana. İşte bu. Kulemiz de varmış. Şuraya kendimiz diktik. Gördüğünüz gibi YSS büyük farm kaçırmam için buraya geliyor. Balank da diyor ki ben sadece farmı kaçırma biz senin şey yapak diyor. Sağ olsunlar yapıyorlar da.
Engines off.
Vallahi çok tilt etmelik bir takım ya bu. Oyundan soğutan cinsten bir takım. Bizim jungle'ımız kim ya? Nerede oğlum bu jungle? X-Borg 1-3 oynuyor.
Victory and glory!
Lan lane'de sadece kendini aşağı takılmak istiyorum yemin ederim. Bu arada arkadan çıkan efekt de çok hoşuma gitti biliyor musunuz? Kostüm aşırı güzel ya. En sevdiğim kostüm. Keşke bir şey olsa gelse de alabilsem. Ama geldiği zaman da çok pahalı geliyorlar biliyor musunuz? İstesek de alamıyoruz. Prime'ların ikinci yeşili çok pahalı oluyor ne yazık ki. M hallerin gelişleri bile çok pahalı oluyor ya. Artık bu sezon bir baktım. Normalde önceki sezon çok daha ucuzdu. Aşırı pahalanmış. Bir de diğer sezon iyice pahalı olur. Alamayız. Yani alamayız zaten biz.
Woo is new to the outer ring.
Sen önüne geçmesen de olur biliyor musun? Sen ölsen de olur ya vallahi diyorum. Sen ölmen daha iyi ya vallahi.
You're salty.
Şunu flashladım. Hı, önüne geçip adamı kesemezdim. Canım ne giderdi bir de. Zaten bir şey yaradığın yok. 80 gold da veriyorsun öl git ya. Yakalandım yine yakalandım. Ah ah yanlış bir şey yaptı adam.
Come on.
Vallahi o kadar yanlış bir şey yaptı ki. <laughs> Yemin ederim kafam basma diyor adamın ne yaptığını anlamadım. Lan bu base atma tuşu değil benim. Base orada ya kafa gidiyor. Dükkanı niye açamıyorum baksana. Alışık olmadığım o kadar belli ki.
Stars calling upon
Bana bu arada doğa lazım mı? Bak şu adam gerçek hasar vuruyor. Şu AP vuruyor. Şu badank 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 VSS'ye de doğa basarım aslında da. Neyse ya doğasız oynayan Hans Manchester'da bir şeyler deneyebilirim. La canavar acısı hiç iyi olmamış Beatrix'e ya. Eskiden çok güzeldi şimdi cacık valla. Şuna çaktırmadan ilerleyelim.
Lan şurada gold alırken karşıma çık pompalı geçeyim sonra bir çakayım, yemin ederim var ya hiçbir derdim kalmaz.
Don't banish fear. Face them.
İkinci skill'i basacağım. O bu arada burada çalılarda bir yerde bence ya. Beni böyle bekliyor pusuda. Hala pusuda mı bekliyorsun lan? Yo, aşağıdaymışım. Biz iki süper kontrol bastı. Bizim Tig'in böyle 2-3 kişi tuttuğu yere ben bir ulti koysam Kagura Magura hikaye. Yemin ederim oyundan silerim. Ben base atabilir miyim? Base atma o değil gerçi.
Good enough for the championship.
Bak kaç oldu bu aynı hata yapıyorum. Ben lane push alacağım, oraya gelsem acaba bir şey çıkarabilir miydik ya?
Won't leave the arena with nothing.
Bilmiyorum ama yani bu takımda zor aslında, biliyor musunuz? Hans pençesine direkt dönmek istiyorum. Tuşlar çok tilt etmeye başladı. Takımda Gökkıran 06'lık Exorcist'i şey var, YZ var. Bakabilir miyim buralara? YSS ulti bastı galiba. Çık ya. Görüş geldi sen kapama. Da bir odaklanamadım bastım basmalı. Flash'ım gelecek. Flash eşittir bir kill. <laughs> Şu an yani tribim öyle.
Life is but a dream, but I want to make it a glorious one.
Bir yerden kaçamayacağım çünkü ve sıkışıyoruz kanka, haberin olsun. Burada her geçen saniye sıkışıyoruz. Tank falan burada. Çıktım lan. Lan ben varken tut la. Ben varken bir tur tut la. Şunu görüyorum da abi, Balang arkalarında ya. Bir de şey falan da var. Rubine'yi de var. Önde saf yok bak. Tut oğlum hadi bir kere ya böyle. Güzel bir tutuş yap da benim ultim var bak. Flash'ını atmışsın. Flash'ın var, güzel. Flash'ta bir şeyler çıkartma ihtimali var. YSS ultisi yemek istemiyorum. Ben geri çıkacağım ya. Bu takım beni koruyamaz ultiden, biliyor musunuz? Yerim ben bir şekilde. Bak zaten sağda ultisi bitecek şimdi. Onun ultisi yokken beni kesemez. O yüzden güzel bir haber olur ultisinin olmaması. Tig'den hamle beklemeye devam ya. Sen de abartıyorsun sanki reis. Ulti elime takılıp duruyor ya. Yanlışlıkla atacağım birazdan valla. Aşağı insek. Aşağı inek de sen pus oraya kanka. Abi info. Bir geleni düşürt bana. Böyle bir güzellik yapmayacak galiba. Bu kim oğlum? Bu adam harbi iş normal oynamıyor bu katta ya. Var bunda bir mentalsel, psikolojik bir sıkıntılar var. <clears throat> Adam ticket taş ultine yatıyor. Bu arada şu anda Yüce Ligi'ndeyiz. Sanırım 140 yıldızdım da yakalandım ya. Kanka onu bir az bir şey önce yapsam da. Keşke beni feda etmeseydi orada. 140 yıldız, 145 yıldız neydi? Maç sonu gösteririm. Hadi lan Xborg. Oğlum takım bir şey yaramaya başladı ha. YZ dışı. Gökran satmış eleman ya. <clears throat> Güzel. Bizim takım bir kill çıkarttı. 1 2 3 kill, bir sürü kill çıkartmış. Keşke feda edilen biz olmasaydık. Adamlar beni görünce sapık gibi, kill dog gibi üstüme koşuyor, biliyor musunuz? Enayi gibi oynamasalar maçı bitirecekler. Sırf beni kesmek için ölüp maçı uzatıyorlar. Bu neymiş lan? Lancelot muymuş bu? Kendim attım bu arada, uzak durayım da. Ona yanlış anlaşılmayalım. Pam pam. Kaneme Roger alsa taşırdı. Sen Kaneme'yi nereden tanıyorsun lan? Ne yazık ki hesapta Kaneme yok abi, şansına küs.
Tutsana hadi. Aha.
Bullet!
Oğlum ultiyi de geçirdim aslında da. İyi de vurdum. Tam takım devamını getirdim. Bir görüş verirse bizimkiler çaktırmadan gireceğim. Tam görüşlerini aldım, hepsi orada. Flash'ım var ya, çaktırmadan bir flash atabilirim biliyor musunuz?
Life is but a dream, but I want to make it a glorious one.
Tam flash'la. Anasını görüş aldım lan, tövbe tövbe. Ya benden bir uzak dur kanka ya valla. Tik tik geliyorsun üstüne. Hadi lan tik. Bana bir oyun yap be oğlum. Yapamayacağım sanırım.
Brighten the world up, Flare!
Bekleyelim. Önden Tik'in gitmesi bekleyeceğim. Bu arada Kata her an her yerde olabilir. Tamam. Bizim Tik Allah'a şükürler olsun görüş vererek ne oynuyor? Düzgün oynuyor. Eline sağlık. Ayakkabı saldırı ayakkabısı mı alacağım peki? Herkes saldırı çıkmış. Bir bildikleri vardır herhalde ya.
Dad, I made it! You knew I could do it, right?
Oğlum ulti atsa beni tutar da. Bizim Tig'den hala hamle bekliyorum. Tig'siz oynamak istemiyorum ya.
Hyper Flash!
Hadi oğlum bir şeyler çıkar be.
Rain of bullets!
Ya kanka yapma yapma oğlum, yapma be oğlum, yapma be oğlum. Ultimden çıkardım lan hepsini. Ben bilerek itecek mi acaba diye bekledim bekledim, sonra itmeyecek diye ulti bastım.
See ya!
Kaç kaç kaç. Hızlı koş hızlı koş.
Beatrix 1, enemy 0.
Bırakın oğlum beni, bırakın beni, bırakın beni. Ben bu arada silah değişeceğim. Size bir sniper show yapacağım ucundan, zaten Tig'le beraber oynayamıyoruz.
One bullet, one head!
Çok mu geriden açtım? Abi şunun sniper efekti şu kadar güzel bir şey yok ya şurada. Uf, güzel geçirdim bir tane. Ona sniper'la şu an 500-500 vuruyorum. İndirdik, onu da indirdik. Güzel takım. Şuradan pompalıya geçtim. Bir tane pompalı atacağım gelirse. O değil kanka. Ah.
Move toward perfection, even with regret.
Tekledim mi lan? Helal lan sana.
See ya!
Biraz kötü flash olsa da, biraz kötü flash olsa da.
You're salty.
Baba flash'ı koydu, bir şeyler çıkarttı. Çalı boştur herhalde ya. Bakmışsınızdır herhalde diyecektim. Bakmamışsınız kanka. Helal olsun. Helal olsun ya. Bu çalıya niye kimse bakmamış oğlum ya? Ya Kayıtta varken ben niye baktım? Kayıtta nasıl o kadar kötü oynayıp beni kesti? Kafamda deli sorular. Ama iyi, güzel. Bordo aldık. Vallahi çok garip maç geçiriyoruz şu anda. 0-7 Gökran'la yazıyor. Hadi oğlum. Gökran'ı satmışsın ama yani artık onu unutamayız. Biliyor musun? Midas da alabilirim ya bu maç. Bir şey söyleyeyim mi? Döndür şu Midas'a döneyim Allah için. Kayıtta zaten yarım yamalak combo atıyor. Ama yakması varmış. Aman al gitsin ya. <laughs> Leslie'ye neydi daha rahat oynarsın. Vallahi 3 kere galiba flashlayarak Leslie'yi kestim.
Sun will rise again.
Çok hoşuma gidiyor. İsterim ki şu an sniper atayım. Sniper bırakayım. Bombalı alayım. Bombalı ne ya? Sniper... Onu konuşmayı unuttum ya. Onun gerçekteki neydi? Öyle bir yanlış söyledim ki unuttum isimlerini al.
One bullet, one head.
<laughs> Kanka özlerim. Vallahi özlerim. My bad ya.
My weapon fires just as the star bursts.
Vallahi my bad. Tamam odaklanmamış. Gaza gelip attım ama. Şuradan pompalıya geçelim arkadaşlar. Mesafeyi kapatıp kafasına bırak.
Hyper Flash!
Pompalı ata ata üstüne koşuyorum oğlum, şu an deli gibi bir şeyim biliyor musun? Korkuyu verdim abi, adam diyor ki bu deli bunları yapıyorsa daha neler neler yapar dedim. Öldü bizim için. Bu arada arkadaşlar videomuzun güzelliği hatırına abone olup like atıp yorum yaparsanız çok beğenirim. Beni modifiye ediyor oğlum, Allah koşmuyor, motive ediyor böyle şeyler. Bu arada sabah saat 6 video çekmek için sabah saat 6 hesaba girdim. Size böyle kanıtlayayım. Vallahi saat 6.30'da. <laughs> Diyorum video çekeceğiz zaman 6'ydı direkt. Oyna kanka oyna. Bana bir şey yok. Böyle boşa atıyorum da yani belki bir enayilik yapar değer meğer bilmiyorum. Korkutuyorum en azından. Tutması lazım. Zikir mesela şu an Ruby'nin stack'i yok ya. Şu an tutarsa Ruby direkt oyundan silebilirim ama 3 stack Ruby'yi tutarsa kesemeyebiliriz. Çok zırh olur. Şunu alayım ben ya.
I love it when competitors assemble.
Tutar mısın peki Yez yani böyle maç boyu 15 dakika bir şey yaramadan son dakika bir işe yarayıp maç bitirtir misin taşla?
Trust in me, for I am victory.
Yapamaz bir şey. Bizim tiki flash varsa şurayı yokmuş. F bekle diyor. Kaç saniye? 18.
Ooh, it's new to the outer ring. Rain of bullets!
Bastım ultiyi ya çünkü fena olmayan bir ulti yeriydi. O yüzden ulti multi multi bekle. Benim de ultimi beklemem lazım kardeşim senin. Zaten base atasım var sanırım. Ben de katilime aşıktım.
Dad, did you see the star I ignited for us?
Tep tep vurdu beni bla bla aşağı geldi olmuyor. Beni alabilir miyim kanka rica etsem?
See ya!
Allah reis. Şimdi ultim de var. Ultim 4 saniye. Bir gibi oyun yaparsa bitirmek istiyorum maçı. Şimdi ucudan bir atladım kanka buraya. Sen beni görmedin, ben seni görmedim. Oğlum hadi la. Bir şey çıkar la bana. Şu karakterin üstüne koysam, üstüme atlasa skill dodge'lasam diyecektim. Onu da yapamadım. Beklemeye devam abi. Üstten geliyor bu arada. Görmedim sanki ama.
Don't banish fears. Face them.
Bitmeyen savaş alsam bunda acaba damage işe yarar mı ya? Çünkü bitmeyen savaş şu an çok hoşuma gidiyor item olarak direkt. Hadi bir oyun yap oğlum. Lord diyorsunuz. Lord openlayalım. Bıçağı niye Lord'u vurmuyor oto basınca ya?
This feels right.
Bu arada arkadan biri kapatıyor olabilir ya. Sanki eksik gibiler. Ne diyorsunuz? Adam tam görüş bastı, gizle bastık. Şansa bak.
Mecha wings lead my way to
Ona dikkat. Tamam. Şu katayı bir... Ha, tamam ya, badan kapatıyormuş. Şu kafadan badanmış. Öleceksin oğlum ya. Çok tenha bir yerdesin be oğlum tek. Baksana sen tutsan ben oraya nasıl gireceğim? Öldüm de tutmayı bırak. Ben de push alayım bak, arkanda duracağım diye ben öleceğim. Hoş yerler değil oralar. Bizim Yeze zaten ölecek, onun kuyu var. Çık la. Çık oğlum ya. Neyse ulti. Uf, o ulti bizi çok pis bozar ya. Şöyle bir şey yapayım. Gelirse kafasına geçeceğim. Doğru da vermeyiz bu arada düzgün oynarsa. Kardeş açalan çıkmaz diyecektim. Tamam. Duvardan geçemedim. <laughs> Hadi oğlum bir tut be la. Tut la, bir tut la. Hı? Oğlum sabahtan beri tut diyorum, tuttum. O sırada adam beni tuttu. Vallahi çıldıracağım ya. Çık kanka buradan, çık burada, tamamen dümdüz lose ya. Maçı sattıran cinsten bir lose'du be. Kim Ruby'ye focus attı ya? Bak beni tutmasa maçı bitirmiştim orada da. O da akıllı yani, mal değil. Benim yaklaşımı görünce o da bana oynadı. Şöyle bir şey sıfırlansa şarjör yenilensin diye ulti bir şeye bastım. Flash'ımı bastım da sonradan iptal ettim. Keşke iptal etmeseydim. Keşke bassaydım. Tamam. Tamam yine güzel, yine güzel. Böyle tatlı bir ulti basalım. Adamlara zarar vermek maksat. Hadi oğlum çar hadi ya. Lan nasıl tutacağım ben bu maçı? Tarıyorum, yemin ederim farmı tarıyorum. Sırf amaç base'i tutmak. İyi şu adam patlaya patlaya iyi şey yapıyor. Dersin maç ya. Elimize sağlık. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve saçma salak video oldu bu da.